Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, tek komutla, yani sadece bir komutla Ay'a çıkacağız, uzaya çıkacağız. E, bunun için malzemeler tabii ki uzay gemisi için bunlar, bir de e, alan için bunlar gerekiyor. Kodu aşağıda vereceğim arkadaşlar. Onu yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Böyle bir kasıyor. Sonra İnşallah gelecek. Şimdi gelmesi lazım. Evet. Aa, bir dakika ya, ben ne yaptım? <laughs> Şaşırdım. Komut bloğunun çalışması için bunu koyuyoruz. Ve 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 geldi. Tamam. Şimdi her şey oldu. Her şey oldu. Şimdi e, şuradan barışçıl olalım. Game mode sıfır. Şu komut bloğunu nasıl alacaksınız onu göstereyim hemen. Slash give nickiniz, oynadınız. Sonra e, Minecraft Minecraft iki nokta üst üste command alt tire block yazamadım tabi. Şöyle yazdığınız anda size bir tane komut bloğu verecektir. Şimdi bizim biz bunu yaptık. Şimdi bize bu, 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 bu lazım. Merdiven, tahta meşe odunu, cam, demir bloğu, kömür bloğu, huni, ateş topu. Şimdi ilkten merdivenle camı atıyoruz. Bize kompit, kokpit öyle okunuyor galiba, onu verdi. Demir bloğu ile kömür bloğunu atıyoruz. Bize bir şey daha verdi. Huni ile ateş topunu atıyoruz. Olmadı. Ateş topu yok oldu, evet. Oldu mu? Aa, olmuş. Şimdi bunları bir, iki, üç. Üçünü de atıyoruz. Bize bir tane egg veriyor. Bu egg e, roketimizi spamlıyor. Bir de şu şeyler lazım bize. Bloklar. on altı tane cilalı andezit, on üç tane demir parmaklık, dört tane demir bloğu, on iki tane nether tuğla merdiveni, beş tane nether tuğlası. Düz bir alan bulalım şimdi. Bunlar bizim e, alanımız gibi bir yerimiz olacak. Şimdi ne yapalım?
Şöyle bir, iki, üç. Defterime de bakıyorum bir yandan. Şöyle, şöyle. Evet, böyle oldu. Demir bloklarını şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya koyuyoruz. Cilalı andezitlerimizi şöyle boş yerlere dolduruyoruz. Bir kasma olacak arkadaşlar bilgisayarımızda. Ben mesela şu an yüz F P S alıyorum ama kasıyor yani. Çünkü yukarıda uzay var. Şimdi şunları, merdivenlere birer aralıkla şöyle, şöyle, şuraya, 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 İnşallah yeter. Şuraya, şuraya, aynen yetti. Şimdi bunu buraya, tamam mı? bir, iki, üç tane buraya. bir, iki, üç tane buraya. bir, iki, üç tane buraya. bir, iki, üç tane de buraya. Şimdi roket fırlatma alanımız bu kadardı. Yani bunu yaptık, tamam. Ee, şimdi yapacak tek bir şey kaldı. O da uzaya çıkmak. Bunu buraya koyuyoruz. Evet, yükleniyor. Yüklendi. Roketimiz bu. Bu bizi uzaya çıkartacak. Bu. Evet, şimdi e, şöyle giriyoruz. Yani üstüne space yapın. Direkt girer. beş. Sol alta bakarsanız zaten. dört, üç, iki. Gitti yanlış. Müzik ve sesler şunu şöyle. Tamam. Bir. Allah. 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 Ekran sallanıyor. Ekran sallanıyor. Tabi arkadaşlar uza, uzaya çıkacağız da. Ee, ben de efektler kapalı. Yüksek F P S almam için. Aslında alttan alev falan fışkırıyor böyle de. Şimdi şunu çok döndürmeyin arkadaşlar. Yani mouse'unuzu böyle bakın. Bu birkaç dakika sürecek arkadaşlar. Yani bayağı bir sürecek. Ee, yolu yarayalım. Yarayalım ne ya? Yarı yalayı. Biraz yaklaşalım. Tekrar <laughs> sizlerleyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzaya çıktık şu an. Ee, Ay'a falan ineceğiz. Tabi abi şey oldu lan. Ee, arkadaşlar Ay'da şey yok yani. Hani dungeon boss falan filan pişman. Şey oldu. Pişman yok arkadaşlar. <laughs> Pişman yok yani. E, dungeon falan yok tabi, o kadar da değil. Hani ama uzaya çıkıyorsunuz yani. Bu da var.
Şey kayboldu yalnız. Bir şey oldu. Daha hala çıkıyoruz bakalım. Evet. Ses kesildi. Ses kesildi. Bir şey oluyor. İniyoruz mu? Ne yapıyoruz? Hadi lan. Bekliyoruz bakalım. Yüzümü kara, kara çıkartma çocuk, hadi. Sen yapabilirsin. Minecraft uzaya çıkabilirsin. İnanıyorum. İnanıyorum. Ses gitti yalnız. Şşş. Hadi lan. Hadi oğlum. Bir şey oldu ama. Hadi lan. Hmm. Arkadaşlar ben bir bakayım, tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, e, biraz bekleyince oluyormuş yani şey, e, evet gördüğünüz gibi düşüyoruz yani şey, e, nasıl desem, inmesi biraz yavaş sürüyormuş. Şu an iniyoruz. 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 İndik. Şimdi burası, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yer çekim falan biraz şey yani. Baya güzel. Gerçekten mükemmel. Biraz küçük arkadaşlar. Yani küçük. Baya küçük. Maden falan hiçbir fikrim yok ama yok. Yani maden falan yok arkadaşlar. E, bu videomuz da buraya kadardı. Çünkü e, şeyleri falan yaptık yani. Uzaya falan çıktık. Böyle arkadaşlar ne bileyim hani Minecraft filmi falan çekebilirsiniz. E, arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarımızı bizle paylaşın. Abone olmayı unutmayın.